Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte de yanımda Miraç var. Bugün sizlerle birlikte süper kahraman Minecraft'ta oynayacağız.
Süper kahraman.
Yanımda Miraç var.
Hayır. Rainbow Rainbow Friends videosu da çekeyim mi?
Evet arkadaşlar, ben de Rumble Friends oyunu yok ama indireceğim.
Aa, Rainbow.
Onun videosunu çekeriz.
Bir de Catnap.
Evet, evet arkadaşlar.
Anne Bünyamin geliyor.
Var. Anne Bün Bünyamin'den.
Anne Bünyamin şey şey
Evet arkadaşlar. Şimdi
yan odada.
yan odada anne. Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şimdi şey uy arkadaşlar
Hangi, hangi kahramansın?
örümcek adam. Bakın. Örümcek adam.
Uçabiliyor mu? Ay, ağ atabiliyor mu?
Evet.
Nasıl?
Evet arkadaşlar, orta parmağını çekiyor oyunda.
Bakayım.
Bak şöyle yapıyor.
A böyle ağ atabiliyor mu duvarda? Şu.
Aslında şöyle yapması gerek değil mi?
Bu ne?
Bu başka bir şey. Oyunun komut şeyi.
Başka ne karakterler alabiliyor?
Başka bir sürü karakterler var.
Karakterleri.
Evet arkadaşlar, geldik yine. Şimdi karakterlerde neye dönüşelim sizce?
Ben söyleyeyim mi?
Bence altta da bence altta da altta da karakterler var.
Demir Spiderman.
Bugün Batman'e dönüşelim mi?
Ha bu ne?
Ee, şey ee, Deadpool.
Deadpool. Bir bakak mı?
Bakalım.
Deadpool'a derman Spiderman'dan Deadpool'a derman.
O şarkı söyleme, bizde geçerli değil o şarkı. Şimdi arkadaşlar, arkadaşlar bakın.
Bu ne yapıyor?
Lan elim gözüküyor. Olamaz, bu sadece bir kostüm.
Şu.
Buna mı dönüşelim?
Çok iyi, değil mi?
Evet arkadaşlar. Bu da ama bu da çok kötü görüntü gösteriyor ya.
Elini gösteriyor değil mi?
Çok kötü görüntü gösteriyor bu da. O yüzden kötü Spider-Man olalım mı şimdi?
Anne.
Kötü Spider-Man.
Bu kötü mü ki?
Ha ha, ben kötü Spider-Man. Şimdi burayı patlatacağım. Şimdi burayı patlatacağım.
Elmas var.
Patlatacağım burayı.
O elmaslara baksana.
Onlar sahte.
Nasıl?
Sahte kır.
Kıra...
Ben kırdım. Yaratıcı şeyde kırdım ben kalpli modda da olmadı. Gelmedi bana elmas. Bunlar sahte.
Bak be.
Demedim sahte.
Bir kırsan. Abi biz bir şey yapmadık değil mi?
Evet.
Ama biz kaldırmayacağız değil mi?
Evet arkadaşlar.
Bir şey yapmadık.
Arkadaşlar. Şimdi şimdi şey Miraç'la Miraç sence ne yapalım?
Ya, şu elmasları kırsan merak etme.
Tamam, şu elmasları kır.
Ben kırayım mı?
Bekle, onun için. Ne demek? Bekle. Bu. Evet arkadaşlar, şimdi yaratıcılığa geçtik. Tek. Ay, kalpli moda geçtik şimdi. Şimdi patlatacağım. Ben kötü Spider-Man. Ha ha, ben kötü Spider-Man. Şimdi burayı patlatacağım.
Aa, vinç.
Ben kötü Spider-Man. Wink'i de patlatacağım.
Vinç'in üzerine çıksan.
Winch'in üzerine çıktım. Ve şimdi burayı patlatacağım. Ha ha ha. Ben kötü Spider-Man. Ben kötü. Oh yeah, oh yeah. Ben kötü Spider-Man. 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 Bana hiçbir şey olmaz.
Peki, aa yanıyor.
Aa, yanıyorum ama hiçbir şey olmaz bana. Çünkü ben kötü Spider-Man, kötü Spider-Man, kötü Spider-Man. Şimdi burayı patlatacağım. Aha. İyi Spider-Man gelsin bakalım. Gel iyi Spider-Man. Hadi gel. Korkak iyi Spider-Man.
Baksana. Dur. Bunların şeyleri de var mı? Şunlara da baksana.
Evet. Şimdi